Yeter ki kolay olsun. Doğru olmayabilir, yeter ki kolay olsun. Bu ifade, bir karar veya eylemde kolay olan seçeneğin, her zaman en doğru veya en iyi seçenek olmadığını belirtir. Bu makaleyi yazmam için özel bir olaydan veya bir kişinin davranışından etkilenmedim. Genelde, bu mesele aklımın bir köşesinde dururdu. Demek ki bugün sırası geldi. İnsanlar, bazen zorluklardan kaçınmak veya rahatlık aramak için, doğru olmayan yolu seçebiliyor. Örneğin bir kişi zor bir sınav için çalışmak yerine sınavı hile yaparak geçmeyi tercih edebilir, çünkü hile yapmak kolaydır, ancak doğru veya etik bir davranış değildir. Benzer şekilde, bir sorunla başa çıkmak yerine ondan kaçmak veya sorumluluktan kaçınmak kolay olabilir, ancak uzun vadede doğru veya en etkili çözüm olmayabilir. Haklılıktan ve gerçeklikten yana durmak zor iştir. Ama yine de yapmak gerekir. Bu durum, kişinin ahlaki ve etik değerlerine bağlı kalmasını, güvenilirliğini korumasını ve uzun vadede daha iyi sonuçlar elde etmesini sağlayabilir. İnsanlar, ideolojilerine ve inançlarına göre değil, bilgi ve anlayışlarına dayanarak doğru kararlar alabilirler. İşte bu durum, özgüvenin temelini oluşturur ve başarıyı destekler. Keyifleriniz eksik olmasın. Ali Ara 2015 26 Nisan 2024.